Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlere arkadaşlar kombiler için bir termostat e, yapmayı düşünüyorum. Kendim yerli bir termostat yapacağım. Onun parçalarından biraz size bahsedeyim arkadaşlar. E, ben piller kullanacağım. Bu pilleri şarj edecek şu şekilde bir e, kart aldım. Daha sonra bu şarj ettiğim pilleri arkadaşlar şu şekilde bir kumanda panelim var. Bu kumandaya bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki role çekiyor. Bunu kombi tarafına montajını yapacağım. Kombinin e, devreye girip çıkmasında yardımcı olacak. Peki bu kumandayı nasıl devreye sokacağım arkadaşlar? Bunu da şuradaki kuluçka makinesi termostatı var elimde. Bu devreye sokacak. Ne yapacak? Buradaki ayarladığım e, oda sıcaklığına göre ne yapacak? Bunun üzerindeki role çekerek şuradaki e, devreyi çalıştıracak. Bu şekilde de benim kombim ne yapacak? E, devreye girip ya da çıkacak. Bu şekilde bir sistem kuracağım. Evet arkadaşlar, yaptığımız kumanda devresini kısaca size tanıtmak istiyorum. İçerisinde bir tane kumanda devremiz var. Alıcısına sinyal gönderen, basılı tuttuğumuz sürece karşıdaki roleyi ne yapıyor? Aktif hale getiriyor. Bir tane de kuluçka devremiz vardı. Bu devremizde ne yapıyor? Ortam sıcaklığını algılayarak işte rolenin açılıp kapanmasını sağlıyor. Bu şekilde kombide ne yapacak? Devreye girecek. Ben buna e, normalde şarjlı piller kullandım ama ayrıyetten de şurada on iki volt besleme ile pilim biterse diye on iki volt besleme çıkışı verdim buraya. İstersem de adaptörle buradan besleme yapabiliyorum. Buraya adaptörü taktığım anda piller devre dışı kalıyor. O şekilde ayarladım. Bir tane de açma kapama düğmesi. Ayrıyetten de pilin e, durumunu gösteren bir tane burada e, voltmetre koydum arkadaşlar. Pilin kaç voltta olduğunu belirtiyor. Pil bitmeye yakın, yani on nokta yediye falan yaklaştığı zaman, on bir volttan aşağı düştüğü zaman ben pili bitmiş olarak kabul edeceğim ve pilleri değiştireceğim. Tabii bu piller şarjlı piller olduğu için şu an denemesini yapamadım. Ne kadar süre gidiyor, kaç gün gidiyor bu piller, onları daha deneyemedim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Kuluçka devremiz bu. Kuluç, şu an evin sıcaklığı yirmi üç derece olarak görünüyor. Şuradan dereceyi şuraya ayarlamıştım. Şimdi bakın dereceyi elliyorum. Gördüğünüz gibi sıcaklık artmaya başlıyor. Bu sıcaklık düştüğü zaman benim belirlediğim işte buradaki setlerden ayar yaptığım zaman ne yapacak? Buradaki butonu aktif hale getirecek ve sürekli basacak. Bunun basmasıyla beraber de karşısındaki alıcı ne yapacak? Devreye girecek ya da çıkacak. Şimdi ben alıcısını da getireyim arkadaşlar. Alıcısını da çalıştığını göstereyim. E, bu şekilde devam edelim.
Evet arkadaşlar, alıcısını da getirdim. Onu da on iki volta bağladım. Şimdi normalde termostadımızı açıp kapattığı zaman ne yapacak? Röle buradaki kumanda devresini devreye sokup çıkaracak. Şu şekilde devremiz ne yapacak? Çalışacak. Termostat tabi ev sıcaklığı yükseldiği zaman da termostat, e, buradaki termostat ne yapacak? Buradaki röleyi, e, tekrar bırakacak ve kombimiz devre dışı kalacak. Bu şekilde arkadaşlar kısaca çalışması. Bu kısmı arkadaşlar kombiye bağlayacağız. Diğer kısmımız da bu şekilde bir kumanda devresi. Evet, bunu şimdi ben toplayayım. Toplanmış bir şekilde bir deneyelim. Görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Termostadımızı topladım. Şu an dereceyi düşürebilmek için buzdolabına koydum. Şu an derece yirmi derecenin altına düştü. Ve sistemimiz çalışmaya başladı. Şu an ortam sıcaklığına göre yavaş yavaş derecemiz yükseliyor arkadaşlar. Tabi belli bir sıcaklığa yükseldikten sonra ne yapacak? Buradaki alıcımızın rölesini bırakacak. Evet, bırakmasını bekleyelim bakalım. Kaç ayarlamışız? Kuluçka termostadımız yavaş yavaş yükseliyor. Ben biraz hızlandırayım. Evet. Gördüğünüz gibi bu içerideki röleyi bıraktı. Bırakmasıyla beraber verici de ne yaptı? Alıcıya sinyali göndermedi ve alıcımız da bu şekilde kapandı arkadaşlar. Sistemimiz kısaca bu şekilde çalışıyor. Şöyle basit bir şey oldu. Şöyle istediğiniz gibi masaya koyup izleyebilirsiniz. Bu şekilde piller biterse şuradan adaptörle de bağlayabiliyoruz. Tekrar pilleri doldurup takabiliyoruz arkadaşlar. Sabit bir yere koyarsanız adaptörle de kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman zaten açık olmuş olsa bile sistem tamamen kombiyi kapatıyor. Açtığınız zaman da eğer ki ortam sıcaklığı düşükse kombimiz tekrar devreye girecek arkadaşlar. Bu şekilde. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.